otuz üç çeşit farklı malzemeden üretim yapmış dedem. Fındıktan bile klarnet yapmayı denemiş ama fındıktan olmuyor tabii. <laughs> Olsaydı belki <laughs> bambaşka bir şey olurdu. Yıllar evvelinde dedem Bon Jovi'ye mesela klarnet yapmış vermiş. Onu da gören caz sanatçısı arkadaşları dedemden klarnet almışlar. Dedenin de bize bir vasiyeti vardı. Oğlum dedi bak bu mermer klarneti eğer ben ölürsem Hüsnü Şenlendirici mutlaka bir üfletin denetin dedi. Hüsnü abiyle biz tanıştık. Trabzon'da konsere gelmişti. İlk mermer klarneti oraya götürdük biz ona. Zaten mermer klarneti orada görünce dedi ki ya bu nasıl bir şey? Ben dedi yanınıza geleceğim. Hüsnü Şenlendirici geliyor, ona güzel bir şey yapıp verelim. İşte biz o ahi modeli oluşturduk. Hüsnü abi geldi buraya. Hüsnü abi çantayı açtı. Dediği tek kelime: anne. Çünkü hayatında ilk defa o klavye düzeni Antep kalemi işlemesidir. Dünyada sadece o örneği de biz oluşturduk. Ve ilk kez Hüsnü Şenlendirici'ye verdik. İstanbul'a gitti. Okan Bayülgen'in programında klarneti tanıttı. Bizim adımızı verdi, bizi tanıttı. Bayadı köyünü tanıttı, Ordu'yu tanıttı. Belki bu adama trilyon verseniz bunu yaptıramazsınız. bin dokuz yüz seksen bir Ordu doğumluyum. Adım Erman Özdemir. Klarnet yapım ustası Ahmet Özdemir'in torunuyum. Dedem Türkiye'de klarnet yapımının ilk öncüsüdür zaten. Klarnet yapım ustası olmasının en baş özelliği de buradan geliyor. dokuz on yaşlarında klarnete benzer bir şey üretiyor. Dedemi teşvik etme amaçlı dedemden onu satın alıyorlar. Diyorlar ki sen bir tane daha yaparsın. Bak bize lazım olacak bu ileride falan diye dedemi teşvik ediyorlar. Dedem de onu sattığı parayla gidiyor tabii, iye alıyor, başka takım taklavat alıyor. İşini geliştirmeye odaklanıyor tamamen. bin dokuz yüz kırk dokuz senesinde yani yaş on dört iken ilk klarnetini yapıyor ve büyük kabul görüyor. O dönemin Kara Mustafa denen bir düğün ağası, yani klarnetçisi, dedemin yanına çırak olarak alıyor. Diyor sen bu işi yapıyorsun, klarnetin bozulursa tamir edersin, hem bu işi öğrenirsin falan diye. Gel zaman git zaman tabii dedem klarnet çalmasını da öğreniyor. Düğünlere gidiyor. Düğünlerden kazandığı parayla tekrar işine yatırım yapıyor. Tabii o dönemler yokluk dönemleri, yani dedem çocuk yaşta çobanlıktan gelme. İnek koyun yayarlarmış ırmak kenarlarında. Dedem o yaşlarda kendisine kavallar, ilkokul çağındayken arkadaşlarına küçük düdükler yapmakla zamanlarını geçiriyorlarmış. Buradan bir yeteneği var zaten. O yeteneğini ilerleyen yaşlarında keşfediyor. İşte sonra klarnet yapımına dönüşüyor. Tabii dedemin babası dedeme çok tasvip etmemiş bu anlamda. Ya demiş işte bu iş haramdır, bu işi yapmayacaksın. Çok diyor beni dövdü babam diyor. Hani çok kızdı bana diyor. Ama ben diyor hırs ettim. Bu işi diyor yapmak için diyor elimden gelen her türlü çabayı gösterdim diyor. Sonrasında ilerleyen dönemde abisine klarnet çalmayı öğretiyor. Köyde yeğenleri olsun, yakınında kim varsa Dedem tabii işinde bakıyorlar ki çok ciddi. Artık tabii dedemi geri çeviremiyorlar. Dedem klarnet yapımına iyiden iyiye sarıyor. Klarneti yapıyor, başarıyor. Düğünlere kendi yapmış olduğu klarnetleriyle gidiyor. Sonra abisini de bu işe yönlendiriyor. Mehmet Özdemir dedemin abisini. Dedem abisine de öğretiyor ve düğünlere birlikte gitmeye başlıyorlar. Ve düğünlerden kazandıkları para artık onlar için bir geçim kaynağı haline geliyor. Tabii dedem bununla yetinmiyor. Aynı zamanda imalatını yapıyor. Yani bugünümüze bakarsak bugünün Stradivarius'u diyebiliriz dedem için. Yapmış olduğu enstrümanı icra edebilen bir kişi çünkü. Ve bir çakı bıçağıyla başladığı o işi daha da geliştirerek matkaplara vesairelere dönüştürüyor. Yani kendi alanında yapabildiği teknolojik aletlerle klarneti üretmeyi başarıyor. Bayadı köyünde naçizane küçücük bir yerde yapmış olduğu klarnetin ne kadar geçerli bir enstrüman olduğunun farkında değil. seksenli yıllarda gelen diyor ki ya İstanbul'da da bak falan yerde de çok çalan var bunu. Bir götür oralara, bir göster, tanıt kendini diyorlar. Dedem buradan bir cesaretle biniyor otobüse, gidiyor İstanbul'a. İstanbul'da ilk klarnetini verdiği kişi de Barbaros Erköse'dir. Barbaros Erköse de Amerika'da hayatı kitaba alınmış insandır. Yani bu branşında gerçekten çok çok ünlü bir insan. Ve Barbaros Erköse dedemin klarneti geliştirmesinde büyük faydası olmuş bir insan. Bakın Ahmetciğim diyor, bunun diyor burasında bir hata var. Bunu düzeltmen lazım. Tamam diyor, düzeltirim diyor dedem. Öyle öyle deneme yanılmayla nerede hata varsa o hataları yok ediyor ve bugün dört dörtlük dediğimiz bir klarneti ortaya çıkarıyor. Yani sol klarnet Türk müziğine uygun olan enstrümanı en iyi dünyada yapımcısı Ahmet Özdemir'dir. Şimdi gelelim bize. Biz de tabii yetiştirecek çırak bulamayınca altı yedi yaşlarında falandım hani bu mesleğe başladığımda. Dedem bize oyuncaklar yaparak, mesleği sevdirerek bize bu mesleği öğretti. Yani öyle bir usta çırak ilişkisinden çok yakın arkadaş gibiydik dedemle. Dede bize bir bayrak bıraktı. Biz de o bayrağı en üst zirveye taşımak için elimizden geleni yapıyoruz. Dede rahmetli olana kadar bir fiil hep birlikte çalıştık. Dedem iki bin on dört Şubat ayında vefat ettikten sonra insanlarda bir güven eksikliği oluşmaya başlamıştı. Ahmet Usta tamam iyi bir ustaydı ama torunları yapabilecek mi? Torunları bu işi geliştirip ilerletebilecekler mi diye. Kardeşim Eren'le birlikte düşündük, taşındık, dedik ne yapmalıyız? Bu insanların çünkü bir güvenini geri kazanmamız gerekiyordu. Biz de taştan klarnetin üretimini yaptık. Türkiye'de, Ordu'da, bu memlekette üretiliyor ve dünyanın her yerine bunun ihracatı yapılıyor. Hem bir katma değer sağlıyoruz, hem kültür elçiliği yapıyoruz. Biz taş klarneti yaptık. iki bin on beş yılında Hüsnü Şenlendirici'ye verdik. Sağ olsun. Sadece eline alması, o klarneti çalması yetti desek yeridir. Şu an dünyanın her yerinden talep alıyoruz. Kapasitemiz zayıf, ne yapmamız biraz zor. Yani o kadar talebi karşılayamıyoruz ama elimizden gelen her türlü olanaklarla insanlara ulaştırmaya çalışıyoruz. Bu bizim için bir gurur vesilesidir. Bu Bayadı köyünden çıktı. Sadece bizim yapmamız, üzerine patentli markamızdır Ahmet Özdemir, Türkiye Ordu. Memleketimizin adını dünyanın öbür ucuna taşıyoruz. Bu da bizim için gurur verici bir şey. Şimdi dedem mermerden klarneti yapmış. Dünyada tek, eşi benzeri yok. Bir sürü enstrüman yapım firmaları var. Bunlar neden düşünmedi de Sadece Ahmet Özdemir yaptı? Çünkü dedemin de hayatı araştırmayla geçmiş abi. Demiş ki benim en belirgin özelliğim yapılamayanı yapabilmek. Ve mermerden klarnet yapmış. Pandemi öncesi iki bin on dokuz yılında İzmir'de Mermer Yapı Fuarı'nda sergilendi. Günde kırk dokuz bin ziyaretçisi vardı mermer klarnetin. Sergilediğimiz standtaki firma dedi ki bunun devamlılığını istiyoruz. Afyonlu bir mermer firmasıydı. Bu yıl bize sponsor oldular. Dediler ki zurna yapalım bu sefer. Mermerden zurnayı da ben yaptım. Dedemin torunu olarak. Yani bu yıl Mayıs'a girerken fuar yapıldı. Fuarda aşırı bir ilgi gördü. Sonuçta bu çalınabilir mermer zurna çünkü hani heykelini yapmadık. İcra edilebilen bir mermerden zurna yaptık biz. Birçok ünlüden kabul görmüş, bize referans olmuşlar. Mesela yıllar evvelinde dedem Bon Jovi'ye mesela klarnet yapmış vermiş. Onu da gören caz sanatçısı arkadaşları dedemden klarnet almışlar. Dedenin de bize bir vasiyeti vardı. Oğlum dedi bak bu mermer klarneti eğer ben ölürsem Hüsnü Şenlendirici'ye mutlaka bir üfletin denetin dedi. Bir aracılık vesairesiyle Hüsnü abiyle biz tanıştık. Trabzon'da konsere gelmişti. İlk mermer klarneti oraya götürdük biz ona. Zaten mermer klarneti orada görünce dedi ki ya bu nasıl bir şey? Ben dedi yanınıza geleceğim. O kadar programının yoğun olduğu dönemde dedi ki ben geleceğim, iki günde misafiriniz olacağım dedi. Dedim abi ne demek, başımızla. Geldi iki gün burada misafirim oldu. Hatta ilk mermer klarneti konseri Serkan Çağrı verdi Ordu'da. İşte Ordu e, Üniversitesi'nin ilk kurulduğu dönemde dedem, rahmetli Kamil Sönmez, Serkan Çağrı, Çetin Akdeniz Ordu değerleriyle buluşuyor.
Klarnetimden de güzel öttü. Vallahi billahi. Hoca, bu eller ne kadar öpülse azdır.
Yani iki saat aralıksız çaldı. Ve oradan mermer klarnet duyulmaya başladı zaten. Neyse Hüsnü abi geldi. Ahdı vefadır dedik. Hüsnü Şenlendirici geliyor. Ona güzel bir şey yapıp verelim. İşte biz o ahi modeli oluşturduk. Dedem aynı zamanda da Ordu ilinin ahisidir. Biz de bu klarneti yaptık, buna bir isim vermemiz gerekiyor. Dedi ki dedem ilin ahisi, e dedeme ithafen yaptık biz bunu. E yaptığımız ürüne de ahi model diyelim dedik. Ahi ne demek? Yakın eş, dost, sırdaş, aynı zamanda da başusta anlamına gelen bir kelimedir. Eski Osmanlıcadan gelen. Hüsnü abi geldi buraya ama hiç göstermedik biz onu klarneti. E, sürpriz sonuçta ona yapılan şey. Önce bir arkadaşı vardı, ona da pelesenk ağacından bir klarnet yaptık ama gerçek anlamda mücevher tarzından. O ona vereceğimiz klarnet sanmış. Çünkü hayatında ilk defa öyle işlemeli türde bir klarnet görüyor. Çok seviniyor falan. Abi dedim o senin klarnetin değil. Nasıl yani, bu değil mi dedi. O zaman al dedi arkadaşına klarnet, bu benimki değilmiş falan, esprileştik aramızda. Sonra kardeşime dedim ki bak sen açma. Çantayı koy. Hüsnü Şenlendirici kendisi açsın bu klarneti dedim. Hüsnü abi çantayı açtı. Dediği tek kelime. Anne. Çünkü hayatında ilk defa o klavye düzeni Antep kalemi işlemesidir. Bütün metal aksamında işleme vardır. Dünyada sadece o örneği de biz oluşturduk. Ve ilk kez Hüsnü Şenlendirici'ye verdik. Hüsnü Şenlendirici iki gün burada misafirim olduktan sonra İstanbul'a gitti. Okan Bayülgen'in programında, canlı yayında klarneti tanıttı.
Bizim adımızı verdi, bizi tanıttı, Bayadı köyünü tanıttı, orduyu tanıttı. Belki bu adama trilyon verseniz bunu yaptıramazsınız. Dedemin bir vasiyeti vardı. Ben ölürsem eğer Hüsnü Şenlendirici buraya gelirse mezarımda dedi çalsın. Bana dedi klarnet çaldıracaksınız mezarımda. Biz Hüsnü abiye bunu söyledik. Önce bir garipsedi. Ya öyle şey olur mu? Hani bilmiyorum doğru mudur yanlış mıdır? Dedim abi doğrusu yanlış önemli değil. Dedem bunu vasiyet etti. Senden biz bunu istiyoruz dedim. İşte mermer klarnetle mezarının başında oturdu. Bir Taksim dolaştı. Abi mükemmel. Ahmet amca dedi hayattayken dedi buluşamadık. Demek ki bize de bu nasip olacakmıştı. Güzel de oldu abi. Bizim açımızdan dede vasiyetini bir yerde yerine getirmiş olduk. Şimdi Woody Allen'a klarnet vermemiz şöyle oldu. Woody Allen Türkiye'de konser verecekmiş. New Orleans Jazz Orkestrası'nın kurucusu aynı zamanda. Bunu da Enis Ayar, Enis abimiz, canımız İstanbul'da konser organizasyonunu Enis abinin kızı düzenliyor. Ve burada ticaret odasına da böyle bir teklif geliyor. Diyorlar ki işte Ordu'da klarnet yapan bir usta var. Yani birçok şey olmuş ama yani şu Bayadı köyünden bir türlü net anlamda açılamamış. Sonuçta yetmiş küsür yıllık bir emek var ortada ve müzikle, sanatla uğraşıyorsunuz. Kültürel anlamda tabii ki ama tek bir meslek değil klarnet yapmak. Torna, tesviye, kuyumculuk, mobilya, aklınıza gelen bütün meslekleri içinde barındırır. Yani her yere dokunabiliyor. Dünyanın her yerinde çalınmayan, klarneti bilmeyen hiçbir dünya vatandaşı olduğunu ben sanmıyorum. Dedemin bir lafı vardır. Klarnet mesleği ne zaman ölür diye bir soru sordular. Dedemin dediği tek kelime, anneler ne zaman doğurmayı bırakırsa o zaman ölür dedi. Çalmaya çalışıyordum ben klarneti bir gün. Uğraşıyorum yani cart curt. Dedem artık herhalde bıktı ki dedi ki oğlum bak bu işte dedi iki kural var. Ya yapacaksın ya çalacaksın. Ben yapmayı yönünü seçtim abi. Eren de yapmayı seçti. Bizim küçük olan Ege'ye biz icra yoluna yönlendirdik. Dedik ikimiz de yapıyoruz. Hani birinin de çalması gerekiyor bunu. Şu an o da gayet güzel klarnet icracısı oldu yani. Güzel klarnet çalıyor artık.